Herkese merhaba. Bugün günlerden Motip Rubber and Plastic Conditioner adlı ürün. Ürün nerede derseniz işte burada. Bu ürün plastik ve kauçuk ya da fitil olarak adlandırılan parçaların bakımını yapar, korur ve eski haline getirirmiş. İçerinde silikon varmış ve pH değeri nötrmüş. Bu tüpün hacmi altı yüz mililitre ki o da burada yazmışlar. Benim gibi eli bol biri bolca boyasız dış plastik parçası olan otomobile tek seferde altı yüz mililitreyi harcayabilir diye düşünüyorum. Önceliğim tabii ki dış plastik parçalar. Zira ürünün performansını en iyi görebileceğim alan dış plastik parçalar. Ürünün tamamını Subaru'da kullanmayacağım. Bir miktarını Duster'da da kullanmayı planlıyorum. Onun da kapı fitillerine uygularım diye düşünüyorum. Zira kapı fitillerinin acilen bir bakıma ihtiyacı var. Bu arada Motip'te en sevdiğim kısım bu tip gazlı ürünlerin raf ömrünün on yıl olması. on yıla kim öle kim kala, bakalım tarih nerede? Tarih burada. iki bin on sekizde üretilmiş, iki bin yirmi sekize kadar raf ömrü var. Şimdi bu ürün nasıl uygulanıyor? Temiz ve kuru bir yüzeye ürünü sıkacaksınız. Ardından da bezle fazlasını alacaksınız. İşlem bu kadar. Şimdi şuraya bir net diyelim. Uyduruk bandımla bantlayayım orayı. Heh. Keşke öncesinde bantlasaydım. Vakit kaybı. Ne kötü bir bantmış bu ya. Of. Ha gayret. Heh be. Çok kötü yerden kopuyor böyle, berbat bir şey olmuş bu ya.
Evet. Birazdan bu işe bir son vereceğim. Kaliteli bandımı yanıma almayı unutmuşum. Neyse, bu kadarı bizi idare eder. Daha da rezil olmayayım. Şimdiden netice belli zaten. Epey koyuldu o kısım. Koyulaştı Türkçesi. Bu arada kokusu da var bu ürünün ama dışarıda olduğum için çok baskın gelmedi işin açıkçası. Koku bir yerlerden tanıdık geliyor bana. Daha önce de kullandığım ürünlerin kokusuna benzer bir kokuya benzettim. Evet, vaziyet böyle. Tabii bu etki ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok. Çünkü ürünü ilk defa kullandım. Bugün günlerden on Şubat. Tabii bu videoyu ne zaman yayınlayabileceğim onu da bilmiyorum. Ama görüntü böyle. Birazdan bir de su testi de yapar. Videoyu iyice şenlendirir ve noktalarım. Bana sabrettiğiniz için ve bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir daha bir sileyim ben şurayı.
Bir de su testi. Umarım yüzümü kara çıkartmaz bu su testi. Oo, çok güzel oldu be. <laughs> Hiç bunu ummuyordum. Hadi canım sen de. <laughs> Çok iyi ya. Evet, burada silik bir boncuklanma var. Şu uygulama yapmadığım yerde. Ama burası boncuk tarlasına döndü. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sürpriz oldu. Ve çok da iyi oldu işin açıkçası. Acaba Duster planlarımı iptal mi etsem? Bir tane daha mı bu üründen satın alsam, ne yapsam? Bilemedim. Benden ve bu üründen şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Salgından kendinizi koruyun.